Yani Tombiş Bey çekmeyin yani. Çekmezseniz haber değeri olmaz.
Güzel oldu ama böyle şey kamera karşısında
Yani çok çok çekiyorum.
hiç hiçbir hukuki bir yaptırımı olmayan ve hukuki bir değeri olmayan.
Ama beyefendi alkollü araç kullanıyorsunuz.
Yo, alkollü araç kullanmadım ben.
sıfır nokta doksan altı promil alkolünüz çıkıyor.
Araç kullanmadım ki.
Sana ne ki?
Ben şurada yani hani Tombiş Bey sana ne yani?
Tombiş Bey sana ne?
Dalga geçiyorsunuz bir de.
Dalga mı geçiyoruz? Zaten kom- komedi yani. Şu an yaptığımız şey komedi ya. Baksana dokuz tane araç var. Hiçbir şey yok.
Sokağa çıkma yasağını ihlal ediyorsunuz.
Yani tamam, sokağa çıkma yasağının ihlalinden dolayı ceza ver, devam et abi. Bu ne bu ne tatavı?
Alkollü araç kullanıyorsunuz.
Sen kimsin?
Sen kimsin bu arada, evet.
Ben gazeteciyim.
Ya sen niye sen yani bu
Versene sigara.
Hastalığım.
habercilik habercilik senin iddiaların üzerine yürümüyor.
Biz haberciyiz o zaman. İddialar üzerine yürüyor.
Senin iddiaların üzerine yürümüyor. Bir şey bilirsin, iddia edersin ama hiçbir şey bilmiyorsun.
Evet. Polis kaynaklarından aldığım bilgiye göre.
Polis kaynakları
Tombiş Bey
Evet.
ne ya?
sigaran var mı?
Ya biz zaten e, biz o polis kaynaklarına
Evet.
Yok mu?
karşıyız yani şu an.
Ha.
Tombiş Bey sigara versene.
Ya biz sakiniz zaten ya.
Beyefendi sigara kullanmıyorum.
Ya biz vallahi kimliğimizi alıp siktir olup gitmek istiyoruz.
Kullanmıyor mu? Niye obezsin ya?
<laughs>
Var mı?
Yok, ben kullanmıyorum. Kullansam da vermeyeceğim.
Abi hay ya.
Kere olduğun için.
Evet.
Niye?
Kullanmıyorum.
Çamlıca Cevher Sokak.
Kelsin diye.
Evet, kelim diye.
E bu, bu kim?
Kel muhabbeti ne ya?
Kısa boylu kim?
Bu kullanıyor.
Kısa boylu bir sigara versene. Dur ya. Uf.
Dur bekle.
Yapma lan.
Ya bir dur bir dur.
Beni çekme. Çekmeni istemiyorum.
Tamam yaklaşma o zaman, uzaklaş benden.
Tamam sigara ver.
Tamam ben sigara vermeyeceğim sana.
Erkan da şöyle kömüre söyledim.
Niye beni çekiyorsun? Ama sigara versene.
Kanka gel gel.
Yok şu an yanımda sigara.
Yok mu? Ver ver. Varmış sen. Ha, var sende var.
Ya abi ne ne? Şuraya bak ya. <laughs> Hareketler ya gerçekten. Bu mu ya haberciliğiniz?
Bursa Haber'de yarın görürüz.
Ulusalda görürsün kendini.
Şok falan. Kanka hu haberi koyduk.
Hop.
Hu.
Tombiş.
Lan gidin gerçekten şey yapın ya. Kendinizi geliştirin
Beni çekmeyin lütfen, istemiyorum yani.
diyorlar. Öyle bir pozisyon var.
Biliyor musun Tombiş çek.
Ha şey aynen.
Tombiş çek. Çek.
Çek çek de aynen çek de
Çek.
Umarım bırakırım.
çekmemeye başlıyor bir süre, bir süre sonra.
Tombiş çek. Tombiş çek.
Çekiyorum bak.
yüz üç mü yüz beş mi?
Ben mi?
Ha.
yüz on kiloyum.
Kanka lensi nasıl ayarlıyorsunuz?
yüz on.
Aynen.
Şey mi? Enstantane falan olayları e, şey oluyor hani şey. <laughs> Yani şey.
Gel birlikte yapalım gel.
Ya ya.
Telefon yazdırsam ne olacak abi? Ne nedir yani? Be, beş otuz yazarız abi.
Ya bak herhangi
beş otuz beş sonra
Eski erkek arkadaşım zaten.
on beş gün itiraz süremiz var. Bu saçma sapan cezaların hepsi suç cezada
Anahtar kendin ama.
Uzak durur musun?
satanize olacağın için.
Uzak durur musun lütfen? Uzak durur musun?
Tanımış gibi yapıyorsun ki.
Uzak durur musun?
Maskesiz mi çektiniz ya? Gerçi iptal ettiriyorsunuz zaten, sorun.
Arabayla. Sen takılmıştık zaten ya.
Doğru aldım.
Hayır. Anlıyorsun bunu.
Ya şu çok rahatsız edici değil mi ya? Hadi gidelim. Şeymiş, seviyor herhalde. Çekmeyi seviyor.
Onunla takıldık zaten biz.
Senin isim neydi?
Kimle?
Tombiş'le takıldık biz.
Tom, <laughs> Tombiş'le mi takıldı?
Senin isim neydi?
Avukat mısınız siz?
Biliyorsun.
Ya biz avukat değiliz ya. Boş. Vatandaşıyız.
Çok güzel.
Vatandaşa yapılan muamele bu işte.
Derin nefes al. Üflü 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 üflü. Tamam.
Bayım lütfen beni çekmeyin. Bayım.
Yok, seviyorlar ya adam.
Şişman beyefendi.
sıfır nokta
Lütfen beni çekmeyin şişman beyefendi.
sıfır doksan sekiz. Evet, sıfır nokta doksan sekiz. yüz promil üstü değil.
Değil, hayır. Yo, araba kalsın burada, sıkıntı yok onda.
Öyle bir şansımız yok. Kanun gereği arabayı teslim etmemiz lazım.
Arabayı teslim edemezsin ki adama.
O zaman otoparka gider aracımız.
İyi gitsin abi. Biz gide gidebiliyor muyuz? Kimlikleri alalım o zaman.
Bir saniye bekleyin biraz.
Kimlikleri alalım gidelim biz. Arabayı da ne yapıyorsunuz yapın.
Seyir halinde olmuşlar.
Seyir halinde almadı abi bizi. Öyle bir şey yok.
Yo, araca bindiniz, geliyordunuz. Biz sizi durdurduk avukat bey.
Yok, yok, hayır, tam, Tam da hani şu an neyi çekeceksin? Hani biz zaten normal düz yolda gideceğiz.
Aracın muayenesi mi yok,
Yok, her şey var araba, aracın.
Tamam,
her şey sıkıntı yok araçta. E, neyi çekeceksin anlamadım.
Ha, siz, ha, siz kime teslim edecek aracı o var?
Ha.
Aracı ben kime teslim edeceğim? Mal sahibi nerede diyorum. Gelemez diyorsunuz.
Ya abi adam <laughs> uyuyor evde, babam uyuyor.
Tamam.
Ya abi kal ha, yok, a, a, hayır şey burada duruyor araç. Onu, onu anlamak, anlamak istiyorum.
Ama bir şey yapamıyoruz işte.
Ya kalsın burada araç.
Burada kalamaz.
Ya
Bakın buradaki bilgileri ben doldurmak zorundayım. Araç sahibine teslim etmek zorundayım. Başka alternatifi yok bunun.
Kimliklerimizi verin, telefon, araba, araç da burada kalsın, gidelim abi biz.
Tamam siz gidin, sıkıntı yok.
Abi araç çekmek ne ya? Araç park halinde zaten. Park halinde aracı neyi çekeceksin abi? Abi söyler misin bana? Park hali Park halinde araç abim.
Ama öyle bir şansımız yok diyorum ben size. Burada.
Abim benim. Bak beni dinler misin bir? Bak şuraya biri vurmuş. Arabayı yamulmuş.
Gerçi bunlar da bin lira para alacaklar oğlum.
İşte hepsinin görevi var.
Şey yaptık.
Şimdi siz bu cezayı iptal mi ettireceksiniz?
Avukat Bey, bir de basına söyleyin. Biraz önce bize söylediklerinizi.
Değerli eşyaları kaldı. Araçta herhangi bir çizik falan yok. Aracın içinde değerli eşyanız kalmasın Muhammed Bey. Ona bakın.
Dur al, alayım ben de.
Tamam al, değerli eşyalarını al.
Aracınızı bırakıp yürüyerek gidiyorsunuz.
Beri gel, beri.